Selamlar gençler, sizlerle birlikte DEHA Roleplay'deyiz. Yanımda da sunucunun iki sahibi var. Hoş geldiniz baylar.
Hoş bulduk.
Valla buraya bir trailer çektik. Güzel de oldu. Sen dilersen bahset, nedir bu sunucu? Nerede geçiyor öğrenelim.
Sunucumuz Türk konseptli. Türkiye'de geçiyor fakat global, yani Türkiye'de geçen global bir konsept. Yani burada istediği milletin rolünü yapmak isteyen varsa İtalyan, Amerikan her türlü rolleri yapabilirler. Sunucumuz ne hard ne medium, orta düzey bir hardla medium'un ortasında. Yani kimse burada çok zengin olamaz fakat fakir kalıp da araba sahibi olamayacak insanlar da olmayacak tabii ki de. Ya bizim amacımız biraz daha artık bu MTA'nın rol sıkıcılığını kenara bırakıp yani burada Gun RP'yi de sosyal rolü de her şeyi içinde barındırmak. Tabii DM olmadığı sürece Gun RP'de bir sorunumuz yok bizim sunucuda. Fakat sosyal odaklı bir sunucumuz var burada.
Arkada da iki tane aracımız var. Bunlar da sizlere çekiliş olarak veriliyor. Açıklamadan, Discord'dan, linkten katılım sağlayabilirsiniz diyelim. Başka bir şey yoksa da sistemlerimize geçelim.
Şimdi hocam burada bir tane depomuz var. Bu depoyu şimdi kısaca önce sistemden bahsedeyim ki arkadaşlar daha iyi anlar. Marketlere arkadaşlar sahiplendiği barlara, marketlere NPC ekletebiliyorlar. Bu NPC'deki ürünlerin hepsi stok halinde var. Birasıdır, işte çerezidir, suyudur. Hepsi bunların stok. Bu stok nasıl gerçekleşiyor? Burada bir tane teslimat depomuz var. Oyuncu kendi mağazası için teslimat siparişi veriyor. Örnek veriyorum, sen bir koli su istedin diyelim mağazana. Bunun siparişini veriyorsun. Oyuncular kendi aldıkları kamyonlarla teslimat deposuna buraya geliyorlar. Buradan aldıkları ürünleri sana teslim edip oyun içinde sistemsel olarak para kazanıp sen de ürünü teslim aldıktan sonra siparişi teslim aldığın için senin paran azalıyor. Yani onlar kazanırken sen de ürünü teslim aldığın için para kaybediyorsun. Birebir normal günümüzdeki iş yerleri gibi bir bakkal nasıl sipariş veriyorsa aynı usul burada devam ediyor.
Allah şahane.
Fakat bunu belirteyim, oyuncular bunları kendi kamyonlarıyla yapıyorlar. Sistem onlara bir kamyon vermiyor. Şimdi içeri girelim. Buradaki hemen NPC'den bir telefon bir de telsiz almanı rica edeceğim senden.
Tamam. Telsiz ve telefonu aldım.
Telefonu açabilirsin öncelikle. CTRL yukarı ok tuşuyla açabilirsin.
Bir dakika, CTRL bende vuruş yapıyor.
<laughs> Şeyden de envanterden de açabilirsin.
Ha, geldi şu an araman mesela. Bak interior'dan dolayıymış. Şimdi baylar telefonumuzda arama olayı ID'ye dayalı, bilginize. Böyle taptan bakıp arayacaksınız mesela. Ben burada Mox'u aramak istiyorum kardeşim. FiveM gibi sağ altta duruyor bu telefon. Oradan da işlem yapabiliyorsunuz. Kapattı şu an ama görmeniz adına bir arama yaptık. Burada çek çek olayı var. Çekici de olmalısın diyor. Haklı. Twitter'ımız var. Buraya tweet atabiliyoruz.
Evet, yani bu sistemler arttırılacak. Instagram ve vale sistemi de ayrıyetten eklenecek. Şu an vale sistemi olmadığı için dünyada olan araçlarınız araç getirile çalışıyor. Devamında vale sistemi olarak devam edilecek. Telefona eklenecek, bankayla vesaireyle devam edecek. Sana küçük bir sistemden bahsetmek istiyorum. Bu sistem özellikle MTA'da şu an olmayan bizim getirdiğimiz bir sistem. Şu an birkaç güne sunucuya yüklenecek. Açılışa yetişebilir. Bizde bir red zone sistemi olacak. Kara para sistemi. Biz birliklere işte diğer sunucular gibi donate mekan vesaire tarzı şeyler vermiyoruz. Tamirci ve mekanik sistemlerimiz var. Tamirci ve emlak, özür dilerim. Tamirci ve emlak datilerimiz var. FiveM usulü, FiveM'de geçmiş olanlar bilir. Birliklere bunlardan verilirler. Biz de aynı şeyi MTA'ya getirmeye çalıştık. Daha fazla rol dönüyor. Diğer türlü donate mekan verdiğinde birlikler birbirlerinin arasında OC'ye dönüşen bir kine oluşuyor daha devamında. Red Zone'umuz var. Balıktan köpek balığı çıkıyor. Bunu Red Zone'da kara parayı bozduruyorsunuz. Burada her türlü DM serbest, soygun serbest. Bütün kara paranı da çalabilirler. Bu yüzden güçlü gitmen gerekiyor. Bu da tamamen bu sefer IC role dönüyor. Örnek veriyorum, senin birliğin kalabalık. Ben senden bireysel oyuncu olarak yardım istiyorum. Sen de benden kara paradan yüzde istiyorsun. Sen beni koruma ücreti olarak kara paramdan yüzde istiyorsun. Ben kara parayı bozdurunca sana yüzdeni veriyorum. Tamamen sistem buna dayalı. Red Zone'da her şey serbest beyler. DM'dir, işte rol odak rol olması gerekmiyor Red Zone'da. DM'ci tayfa da oraya gidebilir. Şehirden biz DM'i uzak tutmaya çalışıyoruz. Fakat MTA'da bir DM kitlesi olduğu için, DM'ci kitlesi olduğu için de artık böyle bir sisteme başvurduk. Bize göre de mantıklı olan sistem buydu.
Artık gittiğinizde ona göre ayağınızı denk alırsınız diyebiliriz yani.
Şimdi burada bir belediyemiz var. Bu belediyeden iş alabilirsiniz ve aynı zamanda belediyelerde seçimler oluyor. Başkanlık seçimleri sunucumuzda var. Belediye faction'ımız var. İnsanlar burada parti kurup parti rolleri yapabilirler. Siyasi partiler, seçim aşamaları vesaire tarzında olabiliyor. Burada da meslekleri de aynı zamanda taksi şoförlüğü, otobüs şoförlüğü gibi meslekleri belediyemizden alıyorlar. Şimdi bu belediye başkanının artısı ne dersen bana, sana şöyle anlatayım kısaca. Burada bizim birliklerimizde birlik kasalarımız var. Belediye de bu parayı nasıl kazanıyor? Teslimat, az önce anlattığım teslimat içinden gelen vergiyle, cezalarla vesaire vesaire ile belediye kasamız para görüyor. Bunu da belediye başkanları çekebiliyor. İşte hizmet yapabilir, bir şeyler yapabilir. Buraya yenilik getirebilir. Zaten belediye başkanları direkt bizle, sunucu sahipleriyle iletişime geçebiliyor. Discord üzerinden bir odayla. Getireceği yenilikleri sunucuya yapabileceği, örnek veriyorum işte yol tekstürü vesaire, bunları talep edip bunları sunucuya ekletebiliyorlar. Biz de onlardan bunların karşılığında IC parayı alıyoruz. Yani vergiden topladığı IC parayı talep ediyoruz.
Yani ceza yazan polise, yani bir polise ceza yaz, düzeltiyorum konuşamadım. Polis ceza yazsa devlete para lazım deseler <laughs> sorun yok diyorsun yani.
Evet, aynen öyle. Devlete para lazım. Yol yapacağız, havuz yapacağız.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi ben seni F3'ü aldım buradan NPC'ye sağ tık yaparak oradaki F3'lerin banka kasalarını görebilirsin. Oradan para çek yap.
Para çekme, para yatırma.
Evet. Bunları liderler yapabiliyor. Zaten dediğim gibi belediye başkanı gelip buradan oyunculardan aldığı vergileri çatır çatır <laughs> yiyebilirler burada.
Aa dur kardeşim ya, bugün kredisiyle vergisini ödeyen vatandaş var. Şunu bir alayım da <laughs> hatuna gidelim.
Tabii bunlar tamamen temsilidir.
<laughs>
Malum.
Tabii tabii. Devletimiz çalışıyor diyerek.
Allah razı olsun.
<laughs>
Allah razı olsun.
Mert, burada da şehrin belli başlı yerlerinde otoparklarımız var. F11'e basarsan zaten otopark simgelerini görebilirsin. Üstünde yazıyor zaten ne oldukları. Bu otopark sistemlerinde insanların araçları sağda solda terk edilmiş araçlar olduğunda ya da insanların kendi araçlarını park edecek bir yer olması gerektiklerinde buraya geliyorlar. Slash slash araçlar yazarak araçlarını buraya koyabiliyorlar ya da çekilmiş araçlarını otoparklardan çıkartabiliyorlar.
FiveM'in birebiri işte ya.
Mesela sen aracından in şu an. Şimdi ben senin aracını çekeceğim. Tabii biz bu araçları çekilmişe koymadan önce duyuru yapacağız. Eğer aktif rolde olanlar varsa aracına binip araçlar çekilirken bekleyebilirler. Ben şu an araçları sildim dünyadan. Buraya gelip aracını çıkartabilirsin.
Aynen canlı canlı çıkardık. FiveM'de oynayanlar bilir. Sahipsiz araçlar çekilecektir. 30 saniye zart tut ona göre biniyor ya millet. Burada da aynı makarayı yapacaksınız yani, mevzu bu.
Evet. Ya bizim zaten amacımız yani artık tabii MTA eski olmasıyla birlikte fakat gerçek bir rol adaptasyonu göremiyorum ben MTA'da, açıkça söyleyeyim. Ya bizim amacımız işte FiveM tarzı, yani gerçek rol dediğimiz ortama dönmek. Böyle insanlar daha çok keyif alıyor, daha çok sosyal önem veriyor. Örnek veriyorum, boş boş duracağıma diyorlar, gireyim bir rol çevireyim, düzgün bir rol yapayım. Şu anda MTA'nın genelde rol sunucularındaki mevzu DM odaklıya dönmüş durumda. Bunu sen de biliyorsundur zaten. Çoğunluk, yani hepsini katamam tabii ki de ama çoğunluk DM sunucusuna dönmüş durumda artık.
Maalesef.
Biz de bunları burada azaltmaya çalışıyoruz. Gerek red zone'larımız, işte red zone ekleyeceğiz. Farklı farklı sistemlerimiz, 7/24 etkinliklerimizle yani DM'i ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Kaliteli bir etkinliğimizle beraber.
Umarım.
Senden gelenler için de girişte buna büyük harflerle Merto yazarlarsa bizim sunucumuzdan senden gelenler ödül alabilirler. Zaten devamını da getireceğimizi düşünüyorum. Sağ tarafta kısa bahsetmem gerekirse arayüzümüz var. Sana az önce bir telsiz aldırmıştım. Tune Radyo ile telsiz kodu belirtip birlikler kendi arasında sağ taraftaki arayüzden telsize tıklarlarsa sesli bir şekilde telsizde konuşabilirler.
Aynen bakın seçim yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Rengi zaten maviye dönüyor. Ki de olan varsa mesela oradan sesli konuşma yapabiliyorlar. Yetkili kısmı zaten şeye bağlı.
Tabii tabii.
Fısıldama, bağır, yakın, 10 numara.
Zaten envanterinde az önce telsiz almıştın. Telsize tıklarsan orada ne yazmaları gerektiğini, nasıl kanal belirlemeleri gerektiğini info olarak veriyor sistem. Burada da birlikler, işte aile rolü yapar ya da mahalle çetesi rolü yapacaklar. En basiti PD'ler. Yani chatten yazmak yerine telsiz diye buradan direkt sesli olarak arkadaşlarından yardım isteyebiliyorlar.
Her şeyin pratiği en iyisidir demişler, boşuna dememişler.
Bütün sistemler oyuncunun işlerini kolaylaştırmak için yapılır zaten server aleminde. Bizim de amacımız tamamen buydu. Biz de bunu gerçekleştirmeye çalıştık. Videoyu daha fazla uzun tutmaya gerek yok. Yani çok fazla sistemimizde şu an eklenme aşamasında, onları da daha gösteremeyeceğiz. Çünkü Biraz da oyuncunun kendi girip bakmasını istiyoruz.
Düz diyorsun.
Discord adresimizden yaşadıkları sorunlar için birebir anında ticket sistemi üzerinden 7/24 aktif olacak şekilde destek alabilirler bizden. Bizim söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Biz buraya piyasaya zaten bizi bilenler bilir. Piyasaya roleplay ortamına döndük. Burada da bir işimiz olsun dedik. Burada da bir kalitemiz olsun dedik. Bunu ortaya koyduk. Gelmek isteyen arkadaşların hepsini bekleriz.
Eyvallah, bana da pek diyecek bir şey bırakmadın. Ama zaten spoiler olarak onu söylediler. Geldiğinizde sunucu aktif edildiği vakit daha da güzellerini göreceksiniz.
8'inde 8 Ağustos Cuma günü açılıyor. Cuma günü saat 8'de açılışımızı veriyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah diyelim. Açıklamadaki Discord'dan da sistem preview'larına yani ön izlemelerine de bakabilirsiniz zaten. Dediğimiz gibi DH ayın 8'inde açılıyor. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.